Ve sarı kırmızılılar maçın noktalanmasıyla beraber Lazio'yu bir sıfır mağlup ediyor Galatasaray. UEFA Avrupa Ligi'ne galibiyetle başlıyor sevgili seyirciler. Sarı kırmızılı takım Ali Sami Yen'de Lazio'yu devirmeyi başardı ve üç puanı aldı Galatasaray. Gruptaki diğer maçta Lokomotiv Moskova Marsilya mücadelesi bir birlik beraberlikle devam ediyor. O maçta eğer böyle noktalanırsa Galatasaray ilk haftayı lider olarak tamamlayacak. Temsilcimizi tebrik ediyoruz. Çok ama çok değerli bir galibiyet aldık. Galatasaray maçını konuşacağız. Sonrasında da Frankfurt Fenerbahçe mücadelesine odaklanacağız. Ee, hocam tebrikler, kutlu olsun diyelim Galatasaray camiasına. Bu galibiyet nasıl buldunuz sarı kırmızılı takımın Lazio performansını? Gerçekten hem bugüne hem geleceğe dair çok güzel şeyler izlediğimizi düşünüyorum.
Tebrik ediyorum. Ee, sadece Galatasaray'ı değil, Galatasaray'a gönül vermiş, destek veren herkesi tebrik ediyorum. Bütün Türkiye'yi tebrik ediyorum. Çünkü bu maçlar e, sadece kulüplerimizin değil, milli takımımızın maçıymış gibi değerlendirilmeli. Galatasaray'daki olumlu gelişmelerin devam ettiğini, bence Avrupa'nın çok önemli takımlarından biri Lazio'ya karşı bugün çok bariz bir şekilde Galatasaray ortaya koydu. Son dönemde olan bazı eksikliklerin her hafta giderildiğini de gösterdi. Bakın öne geçen Galatasaray bence o son yirmi yirmi beş dakikayı mümkün olduğunca rakibi kalesinden uzak tutarak, yani topa sahip olup oyunu kontrol ederek bitirmeye çalıştı ki bunda da çok başarılı oldu. O yüzden kısa ve net hakkıyla alınan bir üç puan Galatasaray geleceğe yönelik de çok olumlu mesajlar verdi. Çok keyifle söylüyorum. Bütün takımlarımızdan o mesajları alıyorum. Bizi çok kaliteli bir lig bekliyor. Yani o genel kalitesizliğin de üzerine çıkacak bu kaliteli ligde büyük bir heyecan yaşayacağız. Bütün takımlarımızın olumlu oyunlarıyla.
Burak Kural, nasıl buldun Galatasaray'ı Lazio karşısında üç puanla başlamak, Lokomotiv evet. Marsilya maçında berabere bitmesiyle daha da anlam kazandı. Galatasaray ilk haftayı lider kapattı.
Kesinlikle kağıt üzerinde gruba baktığımızda herhalde bir numarada favori olarak Lazio'yu görürüz. Bu takıma karşı ilk karşılaşmada bir sıfırla kazanmak çok çok değerliydi. Oyun anlamında da özellikle ilk devre çok çok maçı domine eden bir Galatasaray vardı. Akabinde ve detayında ikinci devre. Ya domine derken de şunu da söyleyeyim, hani rakibi böyle sağdan gelen, soldan gelen, iç koridoru kullanan beş altı tane pozisyon bulan bir Galatasaray yoktu. Farklı bir e, hani bilgi vermiş de olmayayım. Ancak oyun, ikili mücadele kazanımı, daha arzulu olma, istekli olma, oyun alan parselizasyonu topun arkasına geçildiğinde gibi hususlarda çok çok daha Lazio'ya göre hazır, arzulu, istekli bir Galatasaray vardı. İkinci devreye de aynı şekilde başladı. Biz bu tip majör lig takımlarına karşı oynadığımızda fizik olarak maalesef son yıllarda eziliyorduk.
Hı hı.
Galatasaray doksan dakika boyunca hiçbir şekilde fizik olarak rakibe ezilmedi. Bunun altını E, kalın e, puntoyla çizmek istiyorum. Neticesinde devamında da yine Galatasaray biraz bir yaklaşık bir yedi sekiz dakika bahsetmiş olduğumuz o biraz arkaya koşular, denemeler, uzun toplar, terse topları denedikten sonra neticesinde yine bir aslında senin de arada söylediğin gibi bilinçli kaldır, yani aslında alanın herhangi bir oyuncunun olmadığı noktaya Morutan'ın kaldırdığı bir topta ne dedik? Rakip bir tehdit olduğunda stres yaşar. Orada bir anlaşmazlık, Galatasaray golü buldu. Neticesinde golden sonra değişikliklerle de birlikte Lazio biraz daha hareketli oldu. Hani net pozisyonlarda buldu, onu da söyleyelim. Savic'te de buldu, Muriç'te de buldu. Ama orada Muslera'nın özellikle iyi bir performansı vardı. Ve neticesinde bu karşılaşmaları Lazio ile oynuyorsunuz nihayetinde. Majör Lig takımlarından birinin, biriyle oynuyorsunuz ve kuvvetli bir kadroyla oynuyorsunuz. Yani zaten doksan dakika boyunca domine etmeniz, pozisyondan pozisyona koşmanız beklenmemesi lazım. Gerçekçi olmamız lazım. Net, e, neticesinde ben e, Türk futbolu adına da e, çok güzel bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Galatasaray camiasına tebrik ediyorum burada.
Ceyhun Eriş, ilk yorumunuzu merak ediyorum Galatasaray galibiyeti sonrası.
Öncelikle tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Ahmet Hoca'nın söylediği gibi yani hangi takımı, yani diğerleri için de ülkemiz adına söylüyorum. Kim hangi takımı tutarsa tutsun, Avrupa'da bizi temsil eden, bu göğsünde ay yıldızı bayrağı taşıyan her takım bizim için çok değerlidir, çok önemlidir. Hangi takım olursa olsun. Galip gelmeleri de tabii bizi mutlu ediyor. Özellikle böyle bir galibiyet skor olarak belki hani bir sıfır sıkıntılı bir skor gibi gözükse de oyun olarak oyunun genelinde dediğimiz gibi ilk on dakikanın haricinde oyun üstünde hep Galatasaray'ın elindeydi. Oyun ritmi gayet iyiydi, oyun temposu gayet iyiydi. Ee, zaman zaman pozisyon hataları olsa da bu gayet normal. Bu seviyelerde de gayet normal. Ee, onlar olacak. Bazı pas tercihleri farklı yere götürebilirdi oyunu Galatasaray adına. Ama ona rağmen bir sıfırlık galibiyet Galatasaray için çok iyi. üç puanla başlamak. Özellikle böyle, böyle bir grupta. Neden böyle bir grupta diyorum? Şimdi gruplar belli olduğunda Galatasaray için şunu çok söyledik grup için. Lokomotiv Moskova, Lazio, Marsilya. Bu üç takımı Şampiyonlar Ligi'nde herhangi bir gruba yazsak kimse şaşırır mı?
Hayır.
Şaşırmaz. Ve herkes bunu söylüyordu. Galatasaray'ın grubu Şampiyonlar Ligi grubu falan diye. Böyle bir grupta bir sıfırla başlamak Lazio'ya karşı kendi evinde o motivasyonla, o coşkuyla çok büyük bir moral motivasyonu. Rakiplerinin de berabere kalmış olması bir avantaj oldu. Puan olarak daha avantajlı duruma getirdi Galatasaray'ı. Şu var, bugün oynadığı futbol, tabii Galatasaray taraftarı mutlaka izlemiştir. Hem camiayı hem taraftarı lig açısından, Süper Lig açısından bir beklentiye sokacaktır.
Hani demek ki bizim takımımız bunları yapabilecek bir kapasitede. O yüzden o beklenti doğrultusunda da umarım lige de iyi, iyi bir giriş yapar Galatasaray.
Turgay Hocam, belki gol çok büyük bir şans golü. Herhalde bunu kimse reddedemez ama galibiyetin şansla çok ilgisi yok gibi bayağı hak edilmiş bir galibiyet. İyi bir oyunla Galatasaray üç puanı aldı diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Çok doğru. Sonuçta maçın başından sonuna kadar ilk on dakikadaki iki üç tane kontra atak dışında hı hı. genel olarak birkaç tane de bir yetmiş beşte de bir defans arkasına atılan topta bir pozisyon verdi.
Milinkovic Savic.
Evet.
Evet.
Onun haricinde Galatasaray oyunu domine etti diyebiliriz. Nasıl? Birincisi enerjisi çok yüksekti ve dinamikti. Oyuncular maç başından zaten saha içi yerleşim ve topa sahip olma oranı, istasyonlarda oyuncuların olması, top kaybının minimize olması çok olumlu göstergeler. Sonuçta bizim beklediğimiz, yani acaba dediğimiz taraf neydi? Acaba sürdürülebilir mi? Ve bunu gördük ki maç gol yedi. Normalde bir İtalyan takımına karşı altmış yedide bir sıfır öne geçtikten sonra artık son otuz dakikayı belki kendi kalenizde oynarsınız. Ve topa sahip olma oranında maç o an yüzde elli dokuz iken yüzde elli beşlere düştü. Yani hala Galatasaray topa sahipti. Bu da çok önemli bir gösterge. Ve yaptığınız oyuncu grubu genç, daha belki de ön tarafın yaş ortalaması şimdi tam bilmiyorum ama yirmi üçler civarında bir takımdan bahsediyoruz.
Evet.
Bu önemli ve özellikle tandemde, stoper tandeminde bugün çok uyumlu bir ikili vardı. Şundan dolayı pasların dağıtımı ve bağlantı bulma, ya birinci bölgeden ikinci bölgeye geçerken de Galatasaray top kaybı yapmadı. Belki Lazio çok efektif bir baskıda bulunmadı. Bunun da etkisi var ama Galatasaray'da Lazio'nun baskısını kırmasını bildi ve bence Morutan bugün çok iyi bir performans gösterdi. Goldeki katkısı, oyundaki katkısı, dinamizmi ve iki üç tane pozisyonda da geriye gelerek e, rakibin topunu da engelledi.
Evet.
E, ayrıyeten ben Halil'i de çok beğendim. Şundan dolayı istasyona geldin, yani forvet istasyonuna geldiğinde forvetin top kaybetmemesi gerekiyor ve orada topu koruyarak e, oyunu sayısal olarak, yani Galatasaray'ın üçüncü bölgede sayısal olarak efektif olabilmesi için basit top kaybını bugün hiç yapmadı. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü ön taraf oyuncularınız da topu tutamadığında, ki Galatasaray geçen sene bu konuda çok zaaf yaşadı. Basit top kayıplarından sonra bütün takımın geriye koşma durumu bu sefer de oyunun temposunu rakibin lehine çeviriyor. Ben Galatasaray'ı bugün kısaca özetleyecek olursak çok başarılı bir performans olarak buldum. Az önce hocamın da bahsettiği gibi önüm Süper Lig içinde ümit verici ve vaadetkar. Yani sonuçta artık bir beklenti içine de girildi.
Hı hı.
Tabii ki yani bir maç üzerinden değerlendirmek ne kadar doğru olmasa da en başta, yani birinci dakikada söylemek istediğimde tam oydu. Genç oyunculara yatırım yaparak bunların üstüne e, devam etmeliyiz. Bizim mottomuz bu olmalı. Yani üretirsek, üretirsek bir yere varabiliriz.
Evet.
Geleceğimizde genç oyuncularda, işte Halil'de, işte Berkan'da, ya, e, Kerem'de, yani bu oyunculara şans vermeliyiz.
Hocam transfer olarak baktığınızda yine gelecek bir şekilde Morutan'da, bir şekilde Nelson'da. Yani trans dışarıdan gelen oyuncuların genç olması da çok güzel ve önemli bir şey.
Hepsinde. Kesinlikle siz bir aldığınız oyuncudan üçe satabilmeniz için beşe, ona, yirmiye ve bir kulüplerin e, dünya borcu varken bu borçla, borçları eritmenin yolu tamamen bu politika.
Evet.
Sonuçta bu bir başlangıç olmalı. Belki de tüm takımlar için örnek. Hatta ben sadece dört büyükler için değil, bütün Anadolu kulüplerinin artık yetiştirici kulüp hüviyetine bürünmesi lazım. Yetiştiriciden kastım sadece altyapı değil. Genç oyuncu alıp, parlatıp, satıp bir tane oyuncu bulduklarında şu anki zaten bizim yayın gelirimiz çok yüksek değil.
Evet.
yüz yetmiş seksen milyon T L'lerden bahsediliyor. yüz milyonluk bütçeler. Ya bir iki tane oyuncu bulduğunuz zaman zaten bütün önünüzdeki yılın transferini o oyuncularla yapabilirsiniz. O yüzden yabancı sayısı ne olduğundan bağımsız olarak söylüyorum. Yabancı ya da Türk genç oyuncularımızı daha fazla şans vermeliyiz.
Evet.
E Galatasaray'ın da bugünkü performansı, bunu gençlerle yapıyor olması bence takdire şayandı.
Hocam Türk olmayan takımları yenmek Galatasaray'ın kuruluş amacı, mottosu, Ali Sami Yen'e ait bir felsefe, bakış açısı.
Evet.
Son yıllarda kabul etmek gerekir ki biraz sarsılmıştı Galatasaray'ın bu vizyonu, Türk futbolu içinde misyonu. Bu galibiyet sizce Galatasaray'ın özüne dönüş için bir sinyal midir? Gelecek günlere nasıl bir mesaj vermektedir?
Evet, e, bunu bir sinyal olarak kabul edebiliriz. Ama genel olarak Türk futbolunun son senelerde beklenen gelişmeyi gösterememesi hepimizin ortak sorunuydu. E Galatasaray'ın da bundan etkilenmemesi mümkün değil. Yani olaya ekonomik açıdan yaklaştığımızda biz geçmiş dönemlerde olmayan paralarla gerçekten çok kaliteli, dünya yıldızı diyebileceğimiz belirli futbolcuları transfer ettik. Yani bazılarından beklenen verimi alamasak bile biz başarıya futbolcuların bireysel performansıyla gitmeye çalıştık.
Hocam çok özür dilerim. Bir soru var. Ee, maç öncesinde konuştuğumuz, hmm. benim söylediğim golü atmak ve bulmak konusuyla evet. ilgili bana takılmıştınız espriyle, şakayla karışık. Ee, izleyicimiz şunu soruyor. Ahmet Hoca'ya sorar mısın?
Galatasaray golü buldu.
Golü attık mı bulduk mu?
Attık.
<laughs> Attık.
Bu yok hocam, bulduk.
Tamam. Hocam bunu bulduk ya.
Bunu bulduk hocam, doğru söylüyor.
Evet.
Şimdi golü atmak için bakın rakibi öyle korkuttuk ki korkudan <laughs> kendi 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 kale, kalesine attı.
O yüzden bulduk hocam golü.
Ya şimdi şu var. Bakın doğru bir rekabette.
Evet.
Yani yine bambaşka bir konuya geleceğiz. İşte rakip takımın kötü olması, rakip takımın o gün hata yapması, yani bütün bunlara bizim geleceğimizi veya başarımızı endekslemememiz lazım. Bizim öyle güçlü olmamız lazım ki güçlü bir rakibi yenmenin keyfi de bize katacakları da çok fazladır. O yüzden bence rakibin güçlü olmasından hiçbir zaman rahatsızlık duymayalım. Bugün Galatasaray güçlüyse bu Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Trabzon'un da güçlü olacağı anlamına gelir. Veya onlardan biri güçlüyse Galatasaray'ın da güçlü olacağı anlamına gelir. Yeter ki biz rekabeti pozitif yönde görelim, öyle yaşayalım. Ama bizde maalesef hep aşağıya çekme anlayışı olduğu için o rekabette e, sonuçta hep geriye gittik, onu göremedik. O yüzden Galatasaray'ın bugünkü oyunu kesinlikle ileriye yönelik çok pozitif bir sinyaldir. Ama bunun devamının getirilmesi lazım. İki konu var. Takım oyunu, takım oyununu ön plana çıkaracak. Tamamıyla o anlayışı oturtmamız lazım. İki, bu oyun içinde bireysel beceri ne kadar yüksekse takım oyunuyla ulaşabileceğiniz seviyede o kadar yüksek oluyor. Günümüzde birçok ülkenin o bireysel becerisi yüksek futbolcuların peşinde koştuğu bir dönemde bizde bunlardan çok sayıda var. Biz onları işte takım oyunu oynayacak hale getirdiğimiz anda şu an Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyecek bir konumdayken iddia ediyorum çok yakın bir gelecekte ilk ona rahatlıkla girebilecek bir seviyeye gelebiliriz.
Kesinlikle katılıyorum. Galatasaray tarafından söyleyeceğim. Şimdi Fatih Hoca'nın daha önceki sezonlarda başarılı olduğu sezonlara bakarsak kadronun, takımın bir kadro istikrarı vardı hocam. O dört sene üst üste şampiyon oldu, UEFA Kupası'nı kazandı, Süper Kupayı kazandığı zaman bir kadro istikrarı vardı. Galatasaray başarısız olduğu zamanlara baktığımızda sezonlara hiç o kadro istikrarını yakalayamadı. Teknik adam kim olursa olsun. Fatih Hoca'nın da sezon başı hem camiadan hem taraftardan süre istemesi biraz bilerek onu yukarı çekti Fatih Hoca. üç sene lazım bu takım için diye de
Evet.
kadro istikrarını yakalarsa ki bu dinamik kadroyla, bu genç kadroyla çok yakın zaman içerisinde ve galibiyetler, bu başarı da geldikçe oyuncuların moral motivasyonu, teknik ekibin moral motivasyonu arttıkça o kadro istikrarını yakaladığı zaman Galatasaray yine ligde çok üst seviyelerde başarı kazanacak bir takım haline gelecektir. Senin de dediğin gibi ligin kalitesini de Ve mücadelesini de yükseltecektir.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii ki.
Şunu da unutmayalım. Şimdi Galatasaray takımı yeni kurulmuş bir takım. Birçok oyuncu yeni gelmiş bir, ve bir arada oynamaya alışkın olmayan oyuncular. Lazio takımına baktığınızda ise hoca yeni olsa da belli sürekli belli rakamın üzerine değişen oyuncularla kurulan bir takım var. Şimdi böyle de baktığımızda takım birçok noktada bu takıma karşı üstün gelmek, özellikle sadece üçüncü bölgedeki çok bir hareketlilik yoktu. Üçüncü bölgede yeterince bir aksiyon yoktu. Onun haricinde Galatasaray her manada bence üstündü Lazio'ya karşı. Bunun da altını çizmek lazım. Biz bu raddede bu oyuncular daha birbirleriyle ısınmadan hocanın taktik, çünkü hepimiz hani antrenörlük yapıyoruz. Yani bunu görüyoruz. Bir oyuncuya hangi seviyede giderseniz gidin anında, yani bu bir PlayStation oyunu değil. İşte dörtlü oynayacağız. İşte geçişi şöyle yapacağız, uzun oynayacağız, ayağa çıkacağız. Bu kadar basit değil. Bunların tekrar tekrar çalışılması lazım. Tekrar tekrar çalışmış ve uzun bir aradan sonra, değil mi? Simone Inzaghi'den sonra gelen bir Lazio'ya karşı bu genç takımın ve yeni bir arada oynamaya başlayan takımın bu galibiyetinin ekstra değerli olduğunu anekdot olarak düşmek istedim.
Bir cümlede ben söyleyeyim.
Tabii ki.
Ee, biz maalesef hem galibiyetleri aşırıda hem mağlubiyetleri aşırıda yaşıyoruz. Bence çok önemli bir galibiyet. Ama bunu Galatasaray artık bütün sorunlarını çözdü şeklinde de çok abartmamak lazım.
Tabii.
Çok gerçekçi bir şekilde Galatasaray doğru yolda. Galatasaray'ın önünde gerçekten ışık görünüyor. Yani bunu bu derece sağlam, hala neleri nasıl geliştireceğiz konusuna önem vererek Galatasaray'ın yoluna devam etmesinde fayda var.
Hocam o değişmez. O coşkuyu en yukarıda, kötü durumu da en şey top seviyede ve bunu değiştiremeyiz biz.
Dipte. Evet.
Çok zor.
Ya zirvedeyiz ya dipteyiz.
Evet, biz şimdi işin içinden işin içinden gelen insanlar olarak biz belki biraz daha şey bakıyoruz, daha rasyonel bakıyoruz bu duruma ama dışarıdan izleyen insan için <laughs> çok zor.
Ya hocam Avrupa Avrupa Kupası'na işte bize bu zarar veriyor.
O sevinci üstte yaşayacak, kötüyü de dipte yaşayacak.
Avrupa Kupası'na şampiyon olacağız diye gittik, sonuncu olarak geldik. Yani gerçek ger, gerçek futbolun gelişmesi için bizim biraz daha gerçekçi olmamız faydalıdır.
Bu değişmez hocam. yüz senede geçse bizim toplumumuzda <laughs> değişmez o.
Turgay Hocam doksan dakika boyunca aslında olanı biteni beraber değerlendirdik ve takım penceresinden baktık. Olması gerektiği gibi aslında ama bireysel performanslarda tabii ki takım için son derece önemli. Sizin gözlemlediğiniz bireysel performanslarıyla öne çıkan futbolcular oldu mu Galatasaray'da?
Aslında takım olarak ben her bireyin, yani bütün futbolcuların maksimum performansına yakın oynadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Birincisi takım enerjisi yüksekti. Yani bu bence başlı başına bir kümülat
Ben de sorarken hissetmişsinizdir. Tereddütteydim çünkü gerçekten aslında bireysel <laughs> performansların değil takımın konuşulması gereken bir gün.
evet. Yani kümüle, yani kümülatif bir güç haline geldi. Yani birey olarak evet böyle Morutan'ın e, zaman zaman yaptığı çok iyi işler oldu.
Evet.
İşte Berkan'ı konuştuk. Yani herkes kendi açısından bence maksimum performansıyla en azından hı hı. odaklanma çok yüksekti. Belli ki Galatasaray bu maçı maçtan önce oynamış kafasında oyuncularda. Ve zaten maçı maçtan önce kazanırsınız. Enerjinizin yüksek olmasının sebebi özgüveninizdir. Özgüveni de size sağlayan şey e, antrenörün size güvenmesi, yanınızdaki arkadaşınızın güvenmesi, bu kümülatif bir güç getirir. Ve bireysel performansını zaten bu seviyede, yani Şampiyonlar Ligi seviyesi diyelim, bu seviyede yapabilmeniz için mental olarak hazır olmalısınız, fiziksel olarak hazır olmalısınız, taktiksel olarak hazır olmalısınız. Bunlar be- beraberinde bir zaten e, güç getiriyor hepsi.
Evet.
Ama e, bireysel performans açısından bakacak olursak, yani şu oyuncuyu ön plana çıkarmak çok doğru bulmuyorum bu maç için özelinde.
Hı hı. Bu öyle bir maç değil diyorsunuz.
Bu maç öyle değil. E, kazanmak güzeldi ve Türk futbolu adına da gerçekten çok önemli bir üç puan. Umarım devamı gelir. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, tüm takımlarımız bu seneki savaşan, mücadele eden e, takımlarımız bir puansa bir puan. O bir puan belki bizi önümüzdeki sene başka bir e, ülkenin bir puan, ya bir sıra önüne atacak.
Evet.
Yani öyle düşünmeliyiz.
Galatasaray Lig'in ilk maçında Giresunspor'a karşı kalesini gole kapatmıştı ama sonraki üç mücadelede de sarı kırmızılı takım e, rakip hücumcuları durduramadı. İkisinde iki farklı öne geçmesine rağmen kazanamadı. Burak Kural herhalde bir sıfır kazanmak bu maç özelinde ve aslında birçok maç özelinde de olabilir. iki bir kazanmaktan güzel bence. Savunma performansını nasıl buldun?
Kesinlikle. Şimdi şu soruna şöyle bir tane net e, pozisyonla e, cevap vereyim. bir sıfırdı diye hatırlıyorum. Muriç girdikten sonra e, stoperde Danimarkalı oyuncu, evet, Nelson.
Nelson.
Victor Nelsson'un muazzam bir müdahalesi vardı Muriç'e. Yani şimdi hep üçüncü bölge oyuncuları konuşulur ülkemizde daha çok. Stoperlerin e, biraz hakkı <laughs> yeniyor ama yani gol kadar değerli bir müdahaleydi. Belki orada olası bir golü engelledi. E, totale bakacak olursak da gerçekten Lazio'ya ancak bir altmış beşten yetmiş beşten sonra bazı pozisyonlar verildi. Ama genel olarak baktığınızda bu kadar üst seviyede bir takıma karşı bu kadar az pozisyon verilmesi, ceza sahasında bu denli az rakamda topla buluşmalarını sağlamak da tabii ki savunma üçüncü bölgeden başlar ancak birebir baktığınızda hem e, Nelsson'un hem Marcao'nun bireysel performansları, hazır bulunuşlukları, konsantrasyon seviyeleri, pozisyon almaları çok çok değerliydi diye düşünüyorum. Şunu da es geçmeyelim. Karşıda günün sonunda Avrupa şampiyonu olan otuz dokuz maçtır namağlup olan İtalya milli takımının santraforu Immobile ile oynadılar ilk devre.
Evet.
İkinci devre oynadıkları santraforda günün sonunda Türkiye'de Süper Lig'de çok önemli iki sene üst üste lige damga vurmuş oyunculardan biriydi. Bu manada baktığınızda değerli. Yani e, bek performanslarında da Açıkçası rakiplerin çok fazla arkaya attıkları, araya attıkları topları topar, yani karşılayamama ve o temizleme, süpürme hususlarına da açıkçası sıkıntı yaşamadık. Tekrar az önce Turgay Hocam'ın da altını çizdiği gibi bütünüyle baktığımızda takım oyununa, savunmaya, o kayma, kademe ve birinci o baskı zaman ve şiddetleri son derece benim e, hoşuma gitti. Çünkü siz topa daha çok hakim oldunuz ama o rakibe top geçtiğindeki o blokları kapatışınız, akabinde pozisyon alışınız, doğru yerde kayma kademeleri ve baskı. Kayma kademeleri çoğunlukla ikinci bölge savunmasında çok rahat yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ancak baskı şiddetini yakalamak en önemli hususlardan bir tanesidir. E, top rakibe geçtiğinde. Bunu çok doğru yaptı Galatasaray. Onun altını tekrar çizmek lazım.
Bu arada Frankfurt-Fenerbahçe mücadelesi başlamak üzere. Galatasaray maçına dair bir süre daha konuşacağız. Tabii ki gözlerimiz, kulaklarımız Frankfurt'ta olacak ama şimdi Fenerbahçe'nin ve rakibinin kadrolarını sizlere hatırlatmak istiyorum. Fenerbahçe'nin kadrosundan bahsetmiştik. Bir kez daha söyleyelim. Kalede Altay var, savunma hattı Serdar, Kim Min-jae ve Salay'dan oluşuyor. Osayi Samuel sağda, Ferdi solda, merkezde Mert Hakan ve Gustavo. İleri üçlü Mesut Özil, Rossi ve Enner Valencia. Fenerbahçe'nin kadrosu görüntüde sevgili seyirciler. Frankfurt takımının kadrosunu sizlerle paylaşacağım. Kevin Trapp kalede, Costa Hinteregger, Ndicka Durm savunma hattında görev yapan isimler. Kamada, Sov, Jakic, Kostic orta alanda oynuyor. Lammers ve Borre ikili, iki, e, ileri ikili de e, görev yapacaklar sevgili seyirciler. Tabii ki diziliş sahaya takım çıktığında daha net bir şekilde e, gözlerimizin önüne gelecektir. Temsilcimize başarılar diliyoruz. Az sonra Frankfurt-Fenerbahçe mücadelesinin de yorumuna geçeceğiz tam anlamıyla. Hem beklentileri hem maçta olanı biteni sizlerle paylaşacağız. Bir şey mi söylemek istedin?
Yok.
Emin misin?
Eminim. Son karar.
İstiyorsan söyleyebilirsin.
<laughs> Yok. E, ileride söyleyeceğim.
Peki.
Pası attığında.
Tamam, ileride Frankfurt-Fenerbahçe mücadelesine dair sanırım konuşurken bir şeyler söyleyecek Burak Kural.
Evet.
Onun hazırlığını hissettim ama birazcık daha zaman tanımış oldu bize. Ee, az sonra bu maça odaklanacağımızı bir kere daha söyleyeyim. Ahmet Hocam, yine Galatasaray Lazio maçı özelinde konuşacak olursak siz e, özellikle savunmadaki ikili Marcao